Evet arkadaşlar. Festival tüm hızıyla devam ediyor.
Bir tane kanat tutam. Bir tane.
Her yer duman.
Zaten öyle ayırmışlar oğlum, bak mesela bak. Sağ taraf var ya, genelde hep dönercilere ait olmuş. Bak bu sol tarafta şeycilere. Kaburgacılara. Buyurun, hoş geldiniz. Aha, vallahi bizim
Kızarmış içli köfteler.
Kız üstünü yemeyeceksen kapatsana. He yani he, aman ha. Toz, toz olmasın. Kebabımız da var ha. Yan tarafta. Hoş geldiniz, buyurun.
Bunlar Adana'ya özgü değil.
Öyle param değil.
Buyurun, hoş geldiniz. Böyle bu şekilde pişiyor. Cağ kebabı. Odun ateşinde. Cağ kebabı bizim bu yöreye ait değil aslında. Adana'da sadece kıyma. Aman Allah'ım, her yer duman altı. Burada dönercilere ait sanırım. Yürüyemiyoruz.
Kim o? O sosuna süt koymuyor diyenler var. Kim o baba, kim lan?
Gece döner. Evet. Fenomen turşucu. Bir bakalım biz de neler var.
İçecek alıp geliyor.
Aman Allah'ım. Dönere bakın, kocaman. Erik turşusu da var bak.
Bir tane IBAN atabilir miyim?
Kredi kartı var. Q R'la ödeyebilirsiniz, IBAN yok.
Peynirli turşu da var. Domates turşusu. Kelek turşusu.
Git iki kişinin onu getirme. Hadi yürü.
Şeftali turşusu. Bir gün sizlere Adana'nın gerçek şalgam tarifini vereceğim arkadaşlar.
Sen getir ha, şaka yapmıyorum.
Şalgam alacağım ama nerede?
Sade mi?
Evet, sadece şalgam istiyorum.
Allah be, tam işte benim müşterim. Şalgam. Reçeteli.
Kolay gelsin.
Hastalara reçete yazıyoruz baba. kırk lira abla. kırk.
Havuç da verseydin birkaç tane ya.
Getir ablam katayım. Sen şalgam isteyince katmadım. Bak hele buradan en güzel dönerci kim? Malik al karnını doyur. Hangisi güzel oğlum? Nefes alabiliyorsan yani yürü.
Vallahi buluyorsan ye işte.
Yemeği buldu da hangisi güzeldir? Şeyde Mersin'de yiyeceksin. Tamam. Bozuk para getir çocuk adam. Lan sahte olmasın ha, gerçek getir.
Karışık bardakta turşular.
Allah Allah! Hortum çıkacak!
İçebilir misin?
Hı?
İçebilir misin?
Ne?
Yani ne bileyim.
İçerim.
Ne yapalım? Yani standart bardağım seksen lira.
İçerim anne.
Tamam.
Şimdi ama şöyle karışık turşular satılmaya devam ediyor. Ha. Aman Allah'ım, bu ismi ilk defa görüyorum. Zavallı dönerci. Pes doğrusu. İsme bak, saf dönerci. Pes, zavallı dönerci bak. Zavallı dönerci.
Canlandır Murat abi! Şırdanlar hazır buyurun. Ver abi bir tane burada ver.
Bici bici de gelmiş.
Ben sağ.
Şöyle dönelim. Yürüyemiyoruz arkadaşlar. O kadar kalabalık ki yürüyemiyoruz resmen. Adana Akdeniz sokak lezzetleri.
Abi ciğer yer misin? Abla ister misin? İster misin? Yemeklerimiz de var. Buyurun, buyurun.
Gel.
Bicisini bol ver, buzunu kırpıla.
Buyurun, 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 buyurun.
Hı? Elini vurma.
İsim neydi ablacığım? İsim neydi? Rabia. Rabia ablamızın bir tane de kalbine göre ver bakalım. Isırma. Abla, Rabia abla. Bir tane kendine.
Videomu şimdilik burada kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.